Merhaba arkadaşlar, ben Yeliz. otuz üç yaşındayım. otuz yaşıma kadar yaptığım bazı deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Çalışırken bir yandan inşaat mühendisi olarak çalışırken bir yandan da e-ticaret yapmaya çalışmıştım bir ara. Ee, böyle kendim e, akşamları böyle müsait oluyorsunuz, şey oluyor, konteynerda kalıyoruz biz, prefabrik yerlerde kalıyorduk, mühendislerin e, olduğu, kaldığı yerler ayrıydı. E, işçilerin kaldığı yerler ayrı, formenlerin kaldığı yerler ayrı. Hatta onu şuralara bir yerlere işte bırakırım ya da videonun arasına bırakırım. Ee, ilk böyle bir yerde e, yatılı kalmaya başladığımda e, çok duygusallaşmıştım. Odayı görünce falan gözümden bir pıt falan düşmüştü. Neyse işte orada böyle müsaitliğiniz olduğunda e, ben böyle takılar falan almıştım. Boncuk vesaire. Onlardan yapmıştım. E, böyle internetten falan satmaya başlamıştım ya da çevreme satmaya başlamıştım ya da böyle kaliteli bijuterilerden falan almıştım. Onları böyle çevremdeki insanlara satmaya zorla, <laughs> bazılarına zorla, bazılarına gerçekten beğendikleri için satmaya çalışmıştım. E, sattım da, şimdi bayağı erittim şimdi, yalan değil. E, hatta o zamanlar Gürcistan'a falan da satmıştım. Birkaç tane böyle oradan tanıdık falan bulmuştum. Onlara göndermiştim. E, işte güzel böyle kendime ek gelir şey yapmaya çalışmıştım. Bir şeyler yapmaya çalışmıştım. Tabii bu ek gelirlik bir kısmı bir tarafta, bir de ben boş duramayan birisiyim. Sürekli elim bir şeyler olacak, bir şeyler yapacağım, ona koşturacağım, böyle yapacağım falan. Ee, yani du- durmayın yani. Hani bu, bunu ben mesela takı olarak düşündüm. Başarılı oldum ya da olamadım bilemiyorum. Hani devam ettirmedim çünkü. Ee, ama inanın bana böyle içimde bir yerlerde hala daha var. İleride kesin şöyle bir yer kuracağım falan diyorum. Ee, belki de bu burada böyle kayıtlara geçer. Belki yarın bir gün kurarsam, yani öyle bir yer açarsam buradan beraber bunu <laughs> yorumlarız. Ee, seviyorum çünkü takmayı da seviyorum. Her ne kadar kadınız, e, sahalarda tozun toprağın içinde olsak da her yerimizde bir şey var. E, o yüzden e, deneyin yani. Hani e, onu deneyin, bunu deneyin, şunu yapın. E, birisi, bir arkadaşım vardı böyle bir tane kafeyle anlaşmıştı. E, çayların yanına böyle e, küçük kurabiyeler yapıyordu, veriyordu. E, işte e, birisi vardı. İşte böyle kitap okuyordu, seslendirme falan yapıyordu. Ee, gerçekten deneyin arkadaşlar, denemekten korkmayın. Ee, gerçekten sev, zevk aldığınız, zevk alarak para kazandığınız, maalesef zevk aldığınız ama para kazanamadığınız şey de şu dönemde sıkıntı. Yaptığınız şey, emek harcadığınız şey, zaman harcadığınız şeyden para kazanıyor olmanız lazım bir miktarda olsa. O yüzden ee, denemekten asla vazgeçmeyin diyorum. Sizi seviyorum. Lütfen beni kaydedin.